Burada pusuda ara bence. Sence?
Aynen abi.
Bence kaçıp gittiler ona.
Allah belanı versin.
Ne oldu?
Bot lan bu.
Boş ver abi o zaman. Boşsa boş ver, hiç elleme. Yerimizi belli etme. Gel gel. Gel alana girek gel.
Nereye gitti lan bu? Bot mu pezevenk?
Ben dedim size bot.
Abi gel gel boş ver gel.
Ben bot dedim size. Enes'e dedim ben bot o dedim. Abi alan geliyor arkanızdan alan.
Hayır abi ölmedi o. Nah öldü. Hani ölmüştü abi?
Abi sıkıyor. Tam yeri nerede gördün mü?
Hayır abi ya. Hani ölmüştü abi?
Abi görürsem
Bomba yok mu bomba? O size gelecek.
yerini bulmam lazım.
Enes otun orada bak. Kayanın orada.
Hangi kayanın?
Karşıdakinde oradaydı işte.
Hani lan?
altmış ne var? Orada bir yerde abi o. Solda alan ha, orada.
Yok oğlum o yatıyor bence ya. Baksana
Lan orada işte.
Bak.
alana sıkıyor ya. Hani ben görmüyorum.
Benim dediğim yerde abi. Otun içinde yatıyor abi.